Öncelikle çocuklara basit deneyimler sunmalıyız ve onların bildiği ortamlardan başlamalıyız. Bu süreçte de öğretmenler önemli bir role sahiptir. Çünkü öğretmenler kendi davranışlarıyla çocuklara örnek olmalıdırlar. Dolayısıyla da kendilerinin çevreyle ilgili olan bilgilerini ve farkındalıklarını arttırarak bu farkındalıklarını davranışlarıyla çocuklara örnek olarak göstermelidirler. Erken çocukluk döneminde çevre eğitimi uygulamalarında insanların çevreyle olan etkileşimine vurgu yapmak önemlidir. Dolayısıyla farklı kültürlerdeki insanların ya da ülkemizdeki farklı yörelerdeki insanların çevreyle olan iletişimleriyle ilgili örnekler sunmak çocuklar için farklı fırsatlar sağlayacaktır. Erken çocukluk döneminde çevre eğitimini sunarken ayrıca bütünleşik etkinlikler kullanmamız önemli. Çevre etkinliklerini matematik etkinlikleri, Türkçe etkinlikleri, fen etkinlikleri, sanat etkinlikleri gibi farklı etkinliklerle bütünleştirdiğimizde çocuklara daha zengin deneyimler sağlayabiliriz. Ayrıca bu eğitimi sürecin her aşamasına dahil etmek önemlidir. Sadece planlanan etkinliklerle değil, örneğin çocuklar okulda arkadaşlarıyla birlikte öğle yemeğindeyken yedikleri bir meyvenin nereden geldiği hakkında konuşmak, o meyvenin yetiştirilmesiyle ilgili konuşmak çocuklara doğal olarak bu konuda bilgi vermek açısından bize fırsat sağlar. Yine doğal ortamlarda zaman geçirirken doğadan toplanacak farklı doğal materyallerle sınıflarda öğrenme merkezleri oluşturulabilir.